Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar karşınızdayım ve Jurassic Park'la devam ediyoruz. Minecraft'tayız. Ben biraz... Aha dur, şuradaki keşke fosil. Video dışında ben o yukarıya çıktım. Galiba. Ama dur. Bir yer açtım da inşallah oradan çıkılıyordur. Yoksa çıkamıyorsak dedi dedi. Aşağı düştüm çünkü ben. Macera ararken. Dur bakayım, kum var. Böyle her kumu kazmamız lazım. Bak buradan direkt oraya çıkabiliyoruz artık. Tak tak tak. Ama bak ben buraya çıktım. Bu tamam. Sıkıntı burada fosil yok. Bu dağın arkasına geçeceğiz. Buraya da nasıl gideceğiz? Ben de bilmiyorum. <laughs> Dur bakayım, buraya çıkabilir miyim? Buraya çıkarsam belki giderim de. O da belki yani. Yemek bol zaten ya. <laughs> Aynen. Biraz dolanacağız ama gideceğiz. Bu checkpointlerin hepsini açsak mı ki? Buradan atlayacağım. Tak bunu al. Burada yok. Galiba. Dur ben direkt. Galiba burada var diye hatırlıyorum. Ama galiba bak çıkmazsa bana bir şey demeyin. Şu ortalardan kazalım. E bu indikçe iniyor. Buradan biraz daha in-, inmeyecekmiş tamam. Evet. Son kemiğimizi de bulduk. Şimdi buradan nereye gidiyoruz tahmin edin. Yeah, artık raptor yapabileceğiz. Lan tak. Dur yani uğraşıyoruz zaten direkt tak. Buradayız. mister Masrani. Konuş. Islanı var. Tak konuş. Amber Mines.
Burası labirent gibi. Bir yılda falan buradaki her şeyi çıkartırız. Şu arkada bir tane var. Sister. Dur lan, yanlışlıkla videoyu kapatacağım. Konuş. Sister. Ha. Yemek verdi herhalde değil mi? Ne verdiğini bilmiyorum şu an. Dur hemen şurayı kazalım. Çok fazla kazmanın bir anlamı yok zaten. Benim için küçük, dünya için büyük bir adım. Aslında benim için de aha parkura geldik. Tak tak. Hiç bakmadan atlayınca atlayamıyordum lan ben normalde. Şurada var. Bayağı gideceğiz şimdi buradan ya. Hava değil de. O kadar korkuyorum şu an düşerim diye. Düşersem de en baştan başlayacağım abi. Yes. Şu item. Hadi bakalım biz. Bu videoda dinozor çıkartmam. Yorumlarda bekliyorum. Hangi dinozor çıkartalım ilk? Benim aklımda şöyle bir fikir var. Mutasyonları en son çıkartalım. Bizim buraya gelmemiz sadece bir tane fosil içinde. Burayı yapalım mı? Burası bayağı zor çünkü. Onu oradan onu oradan falan geçiriyorum. Tabii ben bunu nasıl yapıyorum? Kafadan sallayarak. Direkt bunu böyle bir tane bas mesela. Olmazsa tekrar yapacağım. Tak. Direkt gidelim. Tamam. Bunu da tak. Ha, tamam, direkt buradan bununla gidelim. Yanlış. Burası doğruydu.
Burası aşağıda olacakmış. Nasıl ya? Bas. Böyle yap. Anladım, burası yanlış. Bunun normalde kitapçığı var ama ben tabii ki İngilizcem çok iyi olduğu için onu okuyamıyorum. Allah'ım, burayı yanlış yaparsak gidiyoruz. Bak bir kere deneyeyim ben. Belki böyledir. Geri dön abi. Geri dön geri. Hile yapmak deyince ben. Ne, nasıl? Ha. Tamam. Hadi bir deneyelim. Arası bir şey diyeyim, ben galiba yanlış yaptım. Ama tabii ki de ne yapacağım, deneyeceğim. Aynen ya. Dur bakayım, devam. Aa bak, bizim oraya çıkmamız lazım. Var oyunda elitra olsaydı direkt tak diye bir anda bitirdik her yeri. Dedi ki bu bize şu an galiba yanlış yaptı. Bak burada şu an bunun şeyi var. Tabii ki de İngilizcem çok kötü oldu. Dur ya da ya. Left life. More time of the hours. Serving sunlight. Var ya, ne dediğini anlamadım. Belki anlarım diye okudum ama. Dur bakayım, burayı kırayım, belki bir şey çıkar.
Ya bir insan niye böyle bir labirent gibi bir şey yapmaya kalkar ya? Ben bu arada Spinosaurus. Biz buradan tekrar başa geldik. Aynen. Burayı bir açalım, bizim çok yolumuz düşecek buralara. Labirentin babası burası. Babası babası. beş yıl burayı arayacağız şimdi. Bu arada kesinlikle video falan izle. Dur bakayım, buradan bir yol olacak. Deneyimlerime güvenemeyecekmişim. Dur lan. Heh, tam bulduk. Buradan sağa, buradan böyle dön. Tak. Buradayız. Buradan böyle bu yosunlara hiç bakmaya gerek yok. Tak tak. Buradan dip atla. Al eline extraction'ı. Kas. Bir dakika, saatim çalıyor ama önce bir şuraya çıkmam lazım. Ben sesimi kapatayım hemen. Tamam, hemen bir telefonla konuşup geldik. Ha, dur bu taraftan değil, buradan. Sizi şöyle büyük bir su yosunu çıkıyorsa buradan böyle aşağı inin. Böyle nefes alma yerleri var. Boğulacağım diye hiç korkmanıza gerek yok. Aslında var çünkü Arhansanız boğulursunuz. Ben öyle bir insanım.
Allah'ım. Ya ben niye böyle bir haritada oynuyorum abi? Buradan çıkabiliyoruz. Biz şu karşıdaydık. Buradayız şu an. Sırf bir tane şey için bu kadar şey çekilir mi? Dur bakayım burası nereye gidiyormuş. Buradan bir yere gidiyor. Kesinlikle atlamayacağım. Sonra atlarız oradan da. Bas ve Minecraft. Minecraft gelsin diyor. Bastım ve gidiyorum. Direkt buralar hiç durmadan tak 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 gideceğim. Bas tak tak. Buradan böyle. Buradan sağa. Burası yanlıştı. Değil mi? Yok, burası doğru. Doğru değilse çünkü çok kötü şeyler yaşanacak. Burada yanlış yapmak da gerekiyor aslında. Ne bedavadan bir tane... Yo, yanlış yapınca gelmiyor ki. Kazmalar elimi. Böyle bir yerin olduğunu hatırlıyorum. Doğru yoldayız yani, yani bu. Doğru yoldayız yani, bu ne demek lan? X'te gitmeyeceğiz biz, böyle gideceğiz. Buradan yukarı çıkıp bir parkur daha yapmamız lazım. Video dışı mı parkuru yapabilirsem video dışı parkuru değil artık. Yapabilirsem. Yapamazsam artık video dışı parkuruna dönüş. Ben buradan çıkabilir miyim lan? Çıkabilirsem çünkü bir kazma. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Direkt orayı kırıp, kırıp atlardım ama atlayamayabilirim çünkü ben bir Arhan. Bir dakika lan, buradan kazarak ben yukarıya tırmanabilir miyim?
Bir parkur yapmaktan kurt. Ben buradan eğilerek gideceğim. Kıralım, kırmazsak olmaz. Burası tamam. Tak. Ya ben niye sürekli böyle yerleri sonradan keşfediyorum ya? Bir tek orayı keşfetmedim çünkü orayı da hiç gerek yok öyle maceralara girmeye. İyice kırdı. Ben kesin şansıma gidip bir yerlere takılırım. Hadi bakalım. Yeah. Sırf bunu bir tane T-Rex D N A'sı için yapıyoruz ha. Galiba T-Rex ama bilmiyorum. T-Rex çıktı mıydı ki? Var ya, adım Arhan'sa buralarda falan düşerim ben. Sonra gidip aşağı inmeye de üşenirim. Videoyu da kapatırım. Beni sürekli niye çit kurtarıyor abi? Çık buraya. Burayı kaz. Kaz. Buraya gir. Burayı kaz. Burayı kaz. Sonra gel. Geriye geç. Yok, bu olmaz. Tek yapmamız gereken şey şu an yukarıya tırmanmak. Var ya, bu portayı kim yaptıysa harbi helal. Şu tren yoluna bak ya. Ölüyordum. Direkt şurayı kazarım.
Hiç öyle bir riske girme. Ya ben niye sürekli düşme tehlikesi atlatıyorum ya? Var ya telefondan bile ben burayı bir beş kere falan denedim. Yani neymiş, ben de parkurlarda oyun beyin bedava. Tamam. Sırf bu çıkış denemek için yapıyorum. Yoksa direkt kendimi oraya ışınlarım. Direkt de çıkışa getiriyorum şu yukarıdan harbi. Götür beni uzaklara. Bir, iki, niye çıkmıyorlar? İki tane yok. Dur ben şimdi üstümdeki şey malzemeleri koyayım da. Dursun. Lazım olurlar. Tam videomuzu artık kapatamayacağım yer. Götürdüğüme göre devam. Şuradan bir dur, buradan değil buradan. Bir elmas kılıcımızı alalım. Sen crossbow, dart, transport. Şu oku çek lazım olur. Tamam, sen konuş bakalım. Aha.
Ne yapıyoruz? Tabii ki de dur, küçük bir şeyden başlayalım. Kesinlikle Raptor küçük bir şey, büyük bir şeydi. Neyse hadi. Bu videoluk bu kadar olsun. Bu kapı kapanır mı ya? Dur ben bu kapıyı bir söküp geri takayım. Ha, sökemiyoruz. Bu kapı harbi bozuk ya. Bunu kırabiliyor mu? Kırabiliyorsam buraya taşıyacağım da. Düzeliriz belki. Neyse dur ben bir şeyimizi ayarlayayım. Neyi ayarlayayım? Hiçbir şey ayarlayamam. Kendim buraya bir gireyim. Bu kapı da çalışıyor ama dışarıdan çalışmıyor işte. Neyse hadi bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.